Merhabalar beyler. Ben Alp'in bilgisayarından şu an dızladım. Ben Alp'tir bir iki üç dızladım. Ondan oynuyorum. Benim bilgisayar elli F P S, bu bin F P S. Tabii şu an üç yüz F P S sabit ama hayaller işte. Dızladık birazcık. Şimdi ve beşinci bu. Demirden, bronzdan gümüşe beş bu. beş değil mi? Alp de arkamda konuşuyor. Tamam.
Raze şuraya bir profil patlattı.
Yine lane aldım. Bir tane ne haber? Ama bir... Allah Allah.
B var mı ya?
Görmedim. Oo var var.
Bit var.
B R H.
Aa, ananı s-
T C kulaklık alalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya değil.
Spike yerleştirildi.
Gözlere dikkat.
Of.
Yürü git.
Ente. Şimdi Alp. B'ye pusuyoruz. Bakalım ne olacak.
Phoenix'in taktirik taktiks ananı s**eyim konuşamıyorum.
Acayip bir şey diyeceğim. Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz? Bir tek bana mı öyle geliyor?
Abi sen ne bu kadar küfür ediyorsun?
Ne dedin? Ne dedin kardeşim, anlamadım.
Kim küfür ediyor ya?
Evet, küfür edenlere şey yok. Taviz yok. Susturdum. Ya benim aim o kadar iyi değil ama Alp'in bilgisayar birazcık oynatıyor gibi. Alp bilgisayar diff. O yüzden
Evet.
oynuyoruz. Birazcık kurusu kaldıralım da.
Burada burada burada. Ana.
Oo, Ghost güzelmiş lan.
Kendime bomba attım.
Bizim takım aa dört entry'mişiz. Güzel.
Acil dön, acil dön.
Döndük kral.
Orada.
Claw'cağım Claw'cağım beyler. Clove'a H S attım.
Kanka bak, adam bak ne yapıyor bak.
Buraya bakıyorum. Bir düşman kaldı.
Aa.
Geçmiş olsun.
Helal. Burada var.
Akılları olsa el...
Beyler geri geldim. Durdurdum oyunu sıkılmayın diye. Şu an yerim iyi.
Oğlum sayda girsenize, ne yapıyorsunuz orada ya?
Ama
Arkası niye hepiniz mid'e bakıyorsunuz siz?
Abi adam kafasına mermi gitmiyor ki. <laughs>
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Kapıyı da bir kıramadım.
Alın size.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi sars.
Sen bu maçı al. beş yüz bin lira açacağım.
Paraya niye kalkıyor bu?
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Bu arada yenilenen zırh almayın. Yenilenen zırh güzel değil.
Ne diyorsun naylon? Vereceğim.
Ne?
Gel. Bak beş yüz binlik. beş yüz binlik.
Ne diyor? Güzel değil ya. Seç duvar at, ben artık buraya geçiyorum, okey.
Orada.
Duvar.
Lütfen gelir misin? Duvar at. Saptık.
Spike B'de düştü.
Yok edildi.
Çok fena saptık ya.
Arkalasanız onları.
Döner bunlar ya. Bekle orada ne?
Bomba!
Dönüyorlar gibi.
Çanta yolda.
Oo, güzel.
Çanta yolda.
Dolduruyorum. Silah var.
Eski vandallar hepsini lazım.
Duvar attı, duvar attı, duvar attı.
Dolduruyorum.
Hızlıca A koşun. Bıçak alın, A koşun. Aa, bunda da ulu pençe var ha. Oynayamıyorum artık. Oynayamıyoruz.
Kuruyor, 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 kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Bomba dostum yolda.
Bir düşman kaldı.
La bir git ya.
Sana da
Ana.
Ultim hazır.
Alp bir izlesene şu yayınları. Yıldız belasını alsana, anomali benim. Anomali benim. Takaslarız. Atarım sana elimdekini.
Bunu yapmaya hakları yoktu. Dolduruyorum.
Aa, çok korktum alacağım.
Birlik olma zamanı.
Hayır eğer Reyna'ysanız alın yani. Yarım kalkan oynayın. Çünkü zaten can çekebiliyorsunuz. Sorun olmuyor sizin için. Can çekmek çok güçlü. Bu arada bu vandalı elime verdiler, şimdi görecek.
A, A.
Ah.
Gözlere dikkat.
Senin cross ben oynayamıyorum.
Hepsi kırk. Hepsi kırk.
Geliyorum.
Ortada düşman var.
Bomba dostum yolda. Bomba!
Sage can var mı? Sage can var mı?
Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Sage arkandayım, can var mı?
Senin için. Çekilin yoldan. Ah! Jeti indi. Dolduruyorum.
İşin bitti. Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Bravo size, aferin.
Hazır mıyız?
Çöz çöz çöz. Burada.
Nerede lan adam?
Orada.
Siz çözün dayı burada.
Çanta yolda.
Vandalı var. Operatörü var. Save'letme onu.
Bomba! Hazırlanın.
Ulti gitti ya.
Kat. Güm. Dostlarımı yok edemezsiniz. Bu taraftan.
Bak yüz on sekiz ya.
Niye rushlıyorsun ki?
Bir adam, adamın canı yok. Bir mermi ölecek.
Sage sen kal istiyorsan burada. Biz A'ya dönelim.
Hadi önün.
seksen seksen.
Av başladı.
Kalkan alamadık.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Adamı kovalamayın da Spike'ı koru Allah'ım ya.
Adam.
E, onun şeyini alalım. Operatörü düşürelim.
Ve ben kaçar.
Operatörü alsana.
Koş koş al operatörü. Aşağı mı atmış lan adam operatörü?
Karşılarında beni bulacaklar.
<laughs>
Yüzleri kızarsın.
Ivan Tep denemesi. A var, A var, A var. A var, A var.
Böcek. Spike A'da düştü.
Alın size.
Spike burada.
Şarapta.
Tamam bir şarap var, onu boş ver. Ona do şurada şey at.
Çanta yolda. Hadi hadi hadi.
Tamam biri şey geliyor.
seksen geliyor.
Bir düşman kaldı.
Orada orada Reyna orada.
Orada.
Ah.
Helal.
Hızlı bittiği için şükret.
Dolduruyorum. Mükemmel. Boşuna çalışmamışız.
Şimdi muhtemelen bu şamardan sonra bir B gelir. B'ye de sokmayız bunları ya. He, aranızdan biri A'ya gidebilir mi? Ne o?
Orada.
A'ya gidebilir misin? Mide, mide boş ver. Mide bakmaya gerek yok. Kapıyoruz zaten.
Oradan ama oradan e, çıkıyorlar. Birini indirirse direkt alıyoruz.
O zaman o zaman Reis sen git. Sen A'ya git.
Ben bomba atacağım işte.
Zaten Sage kapatacak.
Şu tarafa dikkat.
Bombaya gerek yok.
Biz alalım artık.
Bombanı sakla.
Bariyer.
Burası.
Bomba!
Kap kırıyorlar duvarı beyler.
Titriyecekler.
Hızlı.
Oo, direkt dönüyorlar. Dur.
Arkadaş, arkadaşlar maç çok sıkıcı geçti. O yüzden e, sizi yormak istemedim.
Bir düşman kaldı.
Reyna yüz yirmi vurdum ha.
Sıkmak istemedim.
Bravo.
Birazcık durdurdum oyunu.
Yüksekten uçan sert düşer.
Zaten fena saplıyorduk adamlara. Ben böyle vurmaya başla açıldım birazcık.
Taraf değiştiriliyor.
Var mı Ghost skin olan?
Öyle oynuyoruz işte.
Yeni çatışmaya gıcır taktikler.
Hiç o kadar sıkmak istemedim.
Eyvallah.
Burada artık ma mouse sesi gelmiyor. Bana ghost atar mısın Sage? Ya da kiminse atabilir mi? At sen alırım ben. B, gel B gelseniz daha iyi olmaz mı beyler? B daha rahat girilebilen bir site.
Bana güvenin.
Say. Asalak.
Hadi hadi.
Gördün mü? Bayağı iyi vurdum onları ama sonrası gelmedi. İkisi de midde beyler. İkisi de midde.
Buraya dikkat.
Heaven çıkar. Birisi Heaven'a çıkıp şuraya pusarsa çok güzel olur bu arada.
Spike yerinde.
O sola direkt git pus reis.
Sus bir, sus bir. Dur.
Bir düşman kaldı.
Biri indi.
Helal. Birazcık vuruyorlar ama.
Yukarıda yukarıda.
Geldi, Heaven geldi.
Burada.
Orada.
Buraya bak, buraya bak.
Heaven geldi.
Zaman oyna kanka sen. Ölürsem sen öl.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zaman oyna, zaman oyna.
E, geri çık yap. Bunny yap bunny.
<laughs>
Helalsin.
Ben kaçar.
Çok iyisin.
Vallahi.
Ne? Ben ne yaptım ben umarım sesini kapattım.
Yük kalmadı. Hadi vakit daralıyor.
Çok küfür ediyor diye. Abi küfür de olabilir ama yani o kadar da etmeyin şimdi beyler. Ayıp oluyor.
Gelin oğlum, A gidelim, A daha iyi.
Hadi hadi hadi.
Oğlum siz ne B'ye gidiyorsunuz?
B'ye gelin. B daha rahat giriliyor ya. Bir kör atıyorsun zaten site'tasın.
E, giriyoruz ya içeriye.
Tamam da ben midi, midden iki tane vurdum orada, o olmasaydı. Buradan açılmıyormuştu. Bence B'ye girelim. Oo, yedik kafamıza.
Dolduruyorum.
Buradan.
Yazdı ona.
Ha? Dikkat.
Phoenix gitme gitme gel.
Mid geldi.
Spike yerinde.
Bu adam direkt kafaya vuruyor Marshall'la.
Bomba!
Vandal'la oynayamıyor.
Heaven heaven heaven. Sage gelsene.
Adam Odin almış. Şimdi sıcıdık gibi. Sıvadık gibi.
Bir düşman kaldı.
İyi denemeydi.
Helal. O da şeyden geliyordu. Heaven'dan geliyordu.
A'da düşman.
Burada burada.
Sage yardıma git adama. Adamın canı
Sage
Sage git artık kanka.
yok.
koş Sage gel artık.
Git artık.
Onu da sen, onu da sen öldür erkek çocuğu.
Bıçakla koş, adamın canı yok.
Erkek çocuğu mu?
Ha.
Ne erkeği?
Gay misin?
Hayır.
Bu şey Alp'leri sürekli birileri aradı falan, kaydı sürekli durdurması gerekti.
Zaten sıkıcıydı maç. O yüzden ikincide de aynı kayıttan devam ederiz.
Son otuz saniye.
Gördün adamı. Enti. Ben aslan olamaz.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin. İnsan alış. Teçhizat lazım.
Sage atar mısın?
Aynen atar.
Para yok da. Ne? Sen bilirsin. Sen istiyorsan. Ne? Sen ne içeceksen bana onu getir. Sage drop atar mısın?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Çıkma çıkma kanka ölme.
Dikkat!
Öl. He, oy.
Patrick!
Oğlum. Gir gir gir.
Arkan, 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 arkan.
A'da düşman.
Arkan var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Aha, duvar attı adam. Ya bu adam geçmiş beni ya.
Oğlum göt kadar canım var ya.
Son otuz saniye.
Ya travesti ne diyorsun? Neyse.
Spike yerinde.
Aman sikeyim.
Ente ente. Sage satıyormuş. Öyle bir şey fark ettim. Vermeyiz bu maçı on iki beşten.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Ha, yapayım mı? Sese bak. Sage sen niye trollüyorsun? Bunlar laf etti diye mi?
Travestilik diye.
Zaten bunlar mal boşver.
Yazık bu da şeylik yapıyor.
Fenerbahçeli troll. Abla özür dileriz. Pardon abi özür dileriz.
<laughs>
Gözlerini kapatalım.
Ortada düşman görüldü. Hızlı hızlı.
Ah!
A'da düşman var.
Eğim. Müthiş eğim.
Hadi hadi hadi.
Reyna bir can.
Sage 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 trolldü. Allah kahretsin.
Hadi bakalım.
Haydi ki.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Şifacıları
Heaven geldi, Heaven geldi.
Odin almış bu.
Spike yerinde.
Oha.
Ne?
Bomba.
Bir düşman kaldı.
Yakar! Ah! Yakar!
Dolduruyorum.
Çık vur kanka sağda. Amına koyayım mahvetti, delik deşik etti beni.
Ay öldün mü? Öldü lan.
Ulan bela atıyormuşum az daha. Çok iyi
Daha da kalmadı.
Şey o travesti amına Orospu çocuğu.
Zafer'in
Travesti.
Çağım durduruyorum şu an.